Baymak ısı pompaları dış havanın sahip olduğu ısı enerjisini kullanarak yaşam alanlarının ısıtma, soğutma ve sıcak su ihtiyaçlarını en yüksek verimle karşılar. Baymak monoblok ısı pompası montajı nasıl gerçekleştirilir birlikte bakalım. Talep, keşif ve projelendirme süreçlerinin ardından Baymak hava kaynaklı ısı pompasının montaj için kurulum yapılacak alana dik konumda getirilmesi önemlidir. Isı pompasının konumlandırılacağı yerin iyi bir hava akışına sahip olması gerekir. Bu yüzden cihaz etrafında yeterli boşluklar bırakılmalıdır. Aşırı toz, kir veya hava akışını engelleyecek etkenlerin bulunmadığı bir alana monte edilmelidir. Uygun koşulların tamamlanmasıyla cihaz, montaj platformu üzerine vibrasyon takozlarıyla birlikte yerleştirilmelidir. Cihazın üzerindeki tesisat bağlantı borularının çıkış mesafesi için ilk dirsek kullanımı minimum 30 cm boşluk bırakılarak uygulanmalıdır. Isı pompasının su tesisatı bağlantıları filtre yardımıyla sızıntı yapmayacak şekilde dikkatlice yapılmalıdır. Sistemde kullanılan boruların ve bağlantı elemanlarının sistem basıncına dayanıklı, ısıtma ve soğutma amaçlı kullanıma uygun olması önemlidir. Tesisat boru çapları metal boru çapı standartlarına göre verildiği için PPRC boru kullanılması halinde metal boru çapının bir üst çapında seçim ve uygulama yapılması gerekir. Tesisat aşamaları cihazların modellerine göre farklılıklar gösterebilir. Bu nedenle tesisat ve montaj uygulamaları öncesinde cihaz montaj ve kullanım kılavuzunda belirtilen uyarıları dikkate almanız önemlidir. Buffer tank tesisattaki su hacmini arttırır. Böylece cihazın dur-kalk sayısı azaltılmış ve enerji verimliliği sağlanmış olur. Sistem üzerinde depolanan enerji artmış olacağı için anlık sıcak su talebi daha rahat ve verimli bir şekilde karşılanabilir. Montaj işlemi esnasında yoğuşma suyu drenaj hattı kurulumu sağlanmalı ve işlevi kontrol edilmelidir. Montaj işlemi için drenaj son derece önemlidir. Bu nedenle drenaj sisteminin kontrollerini muhakkak sağlamanız gerekir. Elektrik bağlantısı için mutlaka yetkili kurum ya da kişilerden destek alınmalı ve ısı pompası için gerekli olan elektrik gücünün sağlandığından emin olunmalıdır. Isı pompaları, radyatör, yerden ısıtma ve fan coil tesisatları ile ısıtma yapabilir, fan coil, hava aparey tesisatı ile soğutma yapabilir, sıcak su tesisatına boiler veya termoboiler bağlanması ile sıcak su ihtiyacı karşılanabilir. Uygun tesisat bulunması durumunda Baymak ısı pompaları güneş enerji sistemleri ile de kullanılabilir. Montaj tamamlandıktan sonra cihazın mutlaka yetkili servis tarafından devreye alınması ve tesisatın doğru çalışıp çalışmadığını kontrol etmek için bir test çalıştırması yapılması tavsiye edilir. Bu adımlara dikkat edilerek yapılan bir montaj, ısı pompasının uzun ömürlü ve verimli çalışmasını sağlar. Montaj sırasında herhangi bir sorunla karşılaşırsanız Baymak Teknik Destek Hizmeti'nden yardım alabilirsiniz.